Hayatındaki her gecikme Allah'ın sana dilediği bir hikmete tabidir. Evliliğin gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Rızkın gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Arkadaşını senden uzak etmişse bir hikmet vardır. Nice istediğiniz şeyler vardır ki biraz zaman sonra gerçekleşmediği için dua etmişizdir. O vakit olsaymış aleyhime olurmuş deriz. Eğer ki onu Allah ertelemişse o ertelemenin bir hikmeti vardır. Özetle ya Allah'tan bir istekte bulunduğunda, dünyevi istekte bulunduğunda o isteğini hemen sana verir ya da o istediğini münasip gördüğü zamana erteler. Allah'ın sana istediğini vermesi rahmettir. İstediğini ertelemesi ise senin lehine gördüğü bir hikmettir. Yani Allah'ın isteğine icabeti rahmet, istediğini ertelemesi ise hikmettir.
Kariya suresi Mekke döneminde inmiştir. Sure on bir ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yürekleri hoplatan büyük felaket. Nedir o yürekleri hoplatan büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu sen ne bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçuşan küçük kelebekler gibi olacaktır. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse, işte onun anası varacağı yer Haviye'dir. Sen Haviye'nin ne olduğunu ne bileceksin? O kızgın bir ateştir.
Şimdi söz Kur'an'ın hayatındaki her gecikme Allah'ın sana dilediği bir hikmete tabidir. Evliliğin gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Rızkın gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Arkadaşını senden uzak etmişse bir hikmet vardır. Nice istediğiniz şeyler vardır ki biraz zaman sonra gerçekleşmediği için dua etmişizdir. O vakit olsaymış aleyhime olurmuş deriz. İstediğini ertelemesi ise hikmettir.
Kariya suresi Mekke döneminde inmiştir. Sure on bir ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla yürekleri hoplatan büyük felaket. Nedir o yürekleri hoplatan büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu sen ne bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçuşan küçük kelebekler gibi olacaktır. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse, işte onun anası varacağı yer Haviye'dir. Sen Haviye'nin ne olduğunu ne bileceksin? O kızgın bir ateştir.
Şimdi söz Kur'an'ın hayatındaki her gecikme Allah'ın sana dilediği bir hikmete tabidir. Evliliğin gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Rızkın gecikmişse bunda bir hikmet vardır. Arkadaşını senden uzak etmişse bir hikmet vardır. Nice istediğiniz şeyler vardır ki